Bundan yıllar önce zengin bir tüccarın kızı olan Külkedisi Meri, babasını kaybetmesinin ardından yaşlı ve kötü üvey annesi tarafından büyütülüyordu. Onunla beraber yaşıyordu. Üvey annesi ve iki kötü kızıyla beraber. Üvey annesi bir sabah Meri'yi küllerin arasında uyurken görüp onu sinirli bir şekilde uyandırdı.
Kız, kül kedisi, uyan artık. Kahvaltım nerede?
Yok.
Sen bana cevap mı veriyorsun?
De.
Vermeyeceksin. Yasak. Bugün partiye gelemeyeceksin. Evde kalacaksın. Sen benim sözümden çıkarsan partiye de gelemezsin. Hadi o zaman. Git bütün evin işlerini yap. Bana kahvaltı hazırla. Ve ütü yap. Hadi. Hadi ütü yap. Ütü.
Bunu duyan Külkedisi çok üzülmüş. Akşam ülkenin en güzel krallığında bir parti olacağından haberi varmış. Ama kraliçe, ama üvey annesi kül kedisin...
Ne anne anne.
<laughs> Devam.
Anne.
Tamam dur devam. Ama üvey annesi izin vermediği için Külkedisi evde temizlik yapmaya başlamış. Çok üzgünmüş ve etrafı topluyormuş. Kendi kendine keşke bir yolu olsa da ben de partiye gidebilsem diye söyleniyormuş. Evet, arkadaşlarıyla oyun oynamak istemiş. Partide çok eğlenmek istemiş. Ama üvey annesi ona izin vermediği için o sadece evi temizliyormuş ve yemek yapacakmış. Kül kedisi bütün işlerini bitirmek üzereyken bir anda karşısına sihirle birisi çıkmış. Merhaba güzel kız. Sen akşam partiye mi gitmek istiyorsun? Sana yardımcı olabilirim. O halde senden bir ricam var. Partiye gittikten hemen sonra gece yarısından da hemen önce evde olman gerekiyor. Anlaştık mı? Külkedisi periyi görünce çok heyecanlanmış. Onun söylediklerini hemen kabul etmiş. Ama unuttuğu bir şey varmış. Üzerindeki kıyafetlerle partiye nasıl gideceğini bilmiyormuş. Ve periden yardım istemiş.
Başka
Demek üzerindeki kıyafetler kötü olduğu için yeni kıyafet istiyorsun. Peki, o halde beni yatak odana götürür müsün? Hadi gidelim. Meri Peri'yi hemen odasına götürmüş. Hayır, odam burası. Şu. Peri hemen odasına götürmüş. Peri Meri'nin odasında hiç işe yarar bir şey görememiş. Ama o sırada hemen aklına bir fikir gelmiş. Sihirle Meri'ye kıyafet yapmış. Harika bir elbise ve üşümemesi için harika bir hırka. Meri onlara bayılmış. Peri'ye çok teşekkür etmiş. Ama Peri partiye gidebilmesi için yalnızca bunların yeterli olmadığını biliyormuş. Bu yüzden de Meri'ye çok güzel bir ayakkabı da armağan etmiş. Ve son olarak Meri'nin yolculuğu yapabilmesi için ona oyuncak arabasından bir anda gerçek bir araba yapmış. Meri çok şaşkınmış, çok mutlu olmuş. Ne söyleyeceğini bilememiş. Hemen koşmuş. Arabayı görünce çılgınlar gibi sevinmeye başlamış. <laughs> Meri hemen Peri'ye teşekkür etmiş. Asıl ben teşekkür ederim Meri. Gece yarısından önce dönmeyi sakın unutma. Saate bakarsan saat sana 12 olmadan hemen önce haber verecek. Meri hemen üstünü giyinmeye koyulmuş. Meri, Peri'nin ona verdiği elbiseleri giyinmiş ve harika görünmüş. Ay, görenler Meri'ye bayılacakmış. Meri hemen arabaya atlamış ve hemen partinin olduğu yere gitmiş. Peri ona 12'den önce dönmesi gerektiğini söylemiş. Meri partiye geldiğinde içeride harika şarkılar, müzikler ve ışıklar varmış. Meri çok eğleneceğini biliyormuş. Hemen parti yerine koşmuş ve orada onu görenler ona hayranlıkla bakmış. Çünkü Meri çok güzel görünüyormuş. Parti kızı olduğu için çok mutluymuş. Hemen Meri partide Mamudo ile beraber dans etmiş.
Ediyorlarmış. Edeceklermiş birazdan. Meri ile Mamuda dans ettiklerinde... Mamuda'yı kucağına alabilir misin hayatım? Ben sana yardım edeyim. Bir hata verdik. Hemen geliyoruz. Mamuda Meri ile dans etmiş. Meri ile çok eğlenmişler. Ama Meri kendini öyle bir kaptırmış ki dans edip eğlenmeye saati unutmuş. Bir anda saatin 12'ye geldiğini fark etmiş ve hemen partiden koşarak uzaklaşmış. Meri koşarken ayakkabısı çıkmış ve düşmüş. Yok, ayakkabısı düşmüş. Meri <laughs> koşmuş. Ayakkabını çıkarıp atsana yere. Meri ayakkabısı ayağından düşmüş. Evet. Külkedisi Meri koşarak arabaya binmiş ve eve geri dönmüş. Eve geldiğinde kötü kalpli cadı üvey annesi de onu bekliyormuş.
Sen o üzerindekileri nereden aldın? O kim? Kim? Bu kız tuhaf. Neyse, sen çok çalışmaktan böyle olmuşsun. Git biraz uyu. Aa, ayakkabın bile yok. Allah Allah, çok enteresan. Neyse, hemen git odana temizlik yap. Beni çok sinirlendirme. Hadi yürü.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet dedim sana.
Hayır.
Meri cadı üvey annesiyle böyle tartışmalara devam ederken günler birbirini kovalamış ve bir gün bir kapı çalmış ve kralın fermanıyla ayakkabısı kaybolan o kızı bulmak için bütün ülkedeki kızların ayaklarına bakılacakmış. Ve Meri de bu kızlardan biriymiş. Kapısı çaldığında
Hanımefendi, hanımefendi. Merhabalar hanımefendi.
Meri o sırada ona hanımefendi dediklerini duymamış. Çünkü ona daha önce kimse hanımefendi dememiş. Hep kül kedisi olduğu için ona herkes böyle hep böyle kötü şeyler söylüyormuş. Bu yüzden Meri ciddiye almamış beyefendinin ona söylediklerini. Ama sonra beyefendinin elinde ayakkabıyı görünce heyecanlanmış. Ve ne yapacağını hiç bilememiş. O sırada temizliğini yapmaya devam ederken beyefendi yanına yaklaşmış ve ayakkabıyı denemesi gerektiğini söylemiş. Ama ondan önce evde iki tane daha kız varmış. Yani üvey annelerinin kızları. Önce onların ayaklarına denemiş.
Hanımefendiler, bunu giyebilir misiniz?
Maalesef kızlardan birinin ayağına hiç olmamış. Bu sefer öteki denemiş. Onun da ayağına hiç olmamış. Son olarak da Mary'nin ayağına denenmesini istemiş.
Hanımefendi lütfen giyebilir misiniz? Rica etsem.
Meri ayakkabıyı tanımış. Çünkü ona peri vermişti o ayakkabıyı. Şimdi ayakkabıyı giyinmiş ve adam Mary'nin ayağına bu kadar kolay olduğunu görünce anlamış bunun.
o geçen gece partideki harika güzel kız olduğunu ve hemen kralına haber vermek için şatosuna, kraliyetine geri dönmüş. Ve Meri temizlik yapa yapa günlerini geçirmeye devam etmiş. Ve son! Bizi sevdiyseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, gün içinde sık sık bizi kontrol etmeyi unutmayınız. Arkadaş, bye bye. Herkese merhaba.
Oyun.
Evet. Evet arkadaşlar, Meri'nin de dediği gibi şekerleri bulma oyunu oynayacağız.
Evet, hadi başla.
Hadi başlayalım. Meri ebe olacak, gözlerini kapatacak. Abası da buradaki şekerleri, toplamda kaç tane şeker var? Önce onları gösterelim. Toplamda 6 tane şeker var. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu 6 şekeri saklayacağım. Ve Meri şekerleri bulmak için gözlerini kapatıyor önce ve daha sonra etrafı arayacak. Bakalım şekerleri bulabilecek mi? Hadi başlayalım. Meri'nin gözleri kapalıyken bir tanesini buraya koydum. Meri bunu buradan alacak. Bir tanesini buldu. İki tanesini sakladım. Üçüncüyü şuraya koydum. Dördüncüyü buraya koydum. Beşinciyi buraya koydum. Altıncıyı da buraya koydum. Mericiğim, başlayabilirsin. Şekerlerin hepsini sakladım. Bakalım Meri şekerleri bulabilecek mi? Bulamadın mı? Yok, bulamamış. Çok basit ama göremiyor. Birazcık daha dikkatli bakması gerekiyor demek ki Meri'nin.
Ateş, ateş.
Yok, burada yok.
Ateş, ateş.
Ha, sıcak soğuk mu yapalım? Soğuk şu an. Bir tanesini buldu Meri. Bir.
Bir.
Evet, benimle beraber her bulduğun şekerin sayılarını birlikte sayalım, olur mu? Böylelikle sayıları da öğrenmiş oluruz.
Başka, başka, başka.
Soğuk, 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 soğuk. Oralar soğuk. Sıcaklara gitmen lazım. Gel gel, odanın içinde. Bütün hepsi burada. Bence koltukların üzerine bakabilirsin. Koltuklar daha mantıklı. Yastıklar, koltuklar.
Evet, Meri bir tane daha buldu. Yani 2 tane şeker buldu. Kaç şekerimiz var Meri?
Bir, iki, başka?
Harikasın.
O beş var.
Tabii daha 4 tane şekerimiz var. Bence masanın üzerinde hiç şeker yok. Siz görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Bakın bu beş var.
Burada para var, şeker yok. <laughs>
Bu das of oil. Bir, das
Hayır, hayır, hayır. Hepsi bu odada. Bütün hepsi bu odada. Şöyle bence koltukların o taraflara bakman gerekiyor. Koltuklara doğru git. Soğuk, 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 soğuk. Sıcak, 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 sıcak. Dararararın. Bir tane daha buldu Meri. 3 tane şeker buldu.
bir, bir, iki, üç.
1, 2, 3. Harikasın Meri. Başka? Toplamda 3 tane şeker buldu. 3 tane. Bir tane daha buldu. 4 tane şeker buldu Meri. 1, 2, 3 ve 4.
Başka?
Evet, 2 tane daha bulmamız gerekiyor. 2 tane daha şekerimiz hala saklı. Bence Meri birazcık daha dikkatli olursa hepsini bulabilir. Soğuk. Gel gel bu taraflara gel. Buralar çok sıcak. Gel gel gel. Sıcak sıcak sıcak. Sıcak sıcak sıcak. Çok sıcak olacak. O kadar sıcak ki. Hayır oralarda değil. Hayır oralarda değil bence. Asla oralarda değil. Yani o kadar yakınlaştın ki sadece çok yanlış yerden baktın. Farklı bir yerden baksaydın bulacaktın. Tabii. Oralarda yok hayatım. Gel gel. Yaklaş. Gel. Sıcak sıcak sıcak. Sıcak sıcak sıcak. Hayır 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 sıcak sıcak sıcak. Yastıklara bak. 5! 5 tane şeker buldu Meri. Sayalım mı önce birlikte? 1, 2, 3, 4, 5.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Harikasın. Hadi gel şimdi son, yani 6. olan şekerimizi bulalım. Hadi gel. Bence Meri birazcık daha dikkatli olursa hepsini bulabilir. Hepsini sonra kutunun içine koyarız. Önce şekeri bulalım, son şekerimizi. Gel gel gel. Sıcaksın sıcaksın. Daha da sıcak olacak bence. Daha da sıcak olacak. Evet evet, çok doğru yere bakıyorsun. Evet. Meri Meri buldum Meri. Yaşasın, 6. şekeri de buldum Meri. Bu kadardı. 6 tane şekerimiz vardı. Sayalım mı doğru mu değil mi diye? Sayalım tabii. 1, 2,
1, 2, 4, 5.
<laughs>
5 bak.
6 tane var. Bak sayalım. Tek tek içine koyalım. Sen al böyle bir tane tek tek. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 4, 5, 6.
6 tane şekeri de buldu Meri. Kendisini tebrik ediyoruz ve ona ödül olarak bir şeker veriyoruz. İstediğin şekeri alabilirsin Meri'cim. Afiyet olsun. Hoşçakalın. Bizi sevdiyseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve gün içinde bizi sık sık takip etmeyi sakın ama sakın unutmayınız. Başka oyunlarda görüşürüz. Meri başka bir şeker seçti. Herkese merhaba. Hulk hasta oldu arkadaşlar. Hatırlarsınız ki bir önceki yarışmamızda Neşe yani Meri Hulk'a suikast düzenlemişti ve o hastanelik olmuştu. Bu yüzden oyunumuz iptal olmuştu. Neşe bu durumdan çok üzgün olduğu için çok üzgün olduğunu dile getirdi. Özür diledi. Değil mi? Özür diledin. Neşe de çok hastaymış. Ama Neşe'nin maskesi yok. Neden? Unutmuş çünkü takmayı. Hemen taksın.
Hadi hızlı hızlı, ben de yarışa başlıyorum hadi.
Al. Al hemen tak. Yarışa başlayacağız. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hulk hastaneden geldi. Kendini daha iyi hissediyor. Meri maske takmayacakmış. O yüzden Meri Neşe olarak değil Meri olarak yarışacak. Hulk ve Meri yarışta. Evet, gördüğünüz gibi en çok bardak deviren bu yarışmayı kazanacak.
Meryem yendi.
Evet, şimdi Meri başlıyor. Bakalım kaç tane top devirecek. Woo, bir tane devirdi.
Ama yere düşmedi.
Fark etmez, düştü yani. Bir tane top devirdi.
Sıra bende.
Bunu ayırıyoruz. Şimdi sıra Hulk'ta. Bakalım Hulk kaç tane top devirecek? Top diyorum, bardak devirecek. Woo! Hulk'a bakın arkadaşlar. 5 tane bardak devirdi. Meri Hulk'u yenebilecek mi? Şu an bu durum çok... Hadi koş, karşıya geçemez, senin sıran. Bakalım Meri kaç tane bardak devirecek?
Hiç tane bardak devirdi. Meri şu anda geride. Hulk 5-1 önde. Top aşağı kaçtı. Hemen topu alıp gelirseniz Hulk kardeş.
Çıkın.
Peki. Evet, şimdi de sıra Hulk'ta, bakalım 5-1 önde olan Hulk şimdi kaç tane bardak devirecek? <laughs> Vuruşuyla devirdi. Hulk'un siniri. Meri yine oyunu bozdu. Meri yine diskalifiye oldu. Hulk ve Meri'nin savaşı maalesef yine böyle bir şekilde son buldu. Fakat Meri yaptığından hiç pişman değil gibi. Bu yaptığının doğru olmadığını çok iyi biliyor. Fakat Hulk'un gücü karşısında kendini küçük hissediyor. Sadece biraz daha güçlü olmak için bütün çabası. Ama merak etme Meri, sen de büyüdüğünde sen de çok güçleneceksin. Bir Hulk kadar güçlü olacaksın. Şimdi gidip içecek içip güçlenecek mi? Ve Hulk tekrardan atıyor. Bakalım hepsini devirebilecek mi? Eğer hepsini devirirse Hulk kazanacak. Gördünüz. Hulk kaç tane bardağı devirdi? Meri koş gel, sıra sende. Koş koş, ne içtin sen? İçecek içti, sihirli iksir içti büyümek için.
8 oldu. <laughs>
Tamam, 8 kere önde. Hulk kardeşimiz Meri hala bir. Top gene yok. Top gene kayboldu.
Top nereye gitti ya?
Top aşağı indi bence gene. Evet, topu bulup geliyor Hulk ve Meri. Evet, şimdi sıra Meri'de, bakalım Meri bu bardakların hepsini devirirse. Ve yine Meri hiç tane devirdi. Hulk şimdi atışını yapıyor. Hulk'ta sıra Meri. Hulk'ta sıra. Ve gördüğünüz gibi Hulk çok önemli bir farkla Meri'nin önüne geçti. Meri mızıkçılık yapıyor ve oyunun kurallarını yine bozuyor. Maalesef Hulk ve Meri büyük çatışma yaşıyorlar. Fakat oyunumuz bu sebepten ötürü bitmek durumunda kaldı. Meri bardakları sakladı ve oraya girmenin yasak olduğunu söyledi.
Kazananı söylesenize.
Kazananı söylüyorum. Meri yaptıklarından dolayı diskalifiye oldu. Evet, gördüğünüz gibi elendi ve Hulk'sa kazandı. Hulk'u tebrik ediyoruz. Kendisini alkışlarla uğurluyoruz. Kazananı tebrik etmek bir erdemdir arkadaşlar. Siz kazanan herkesi tebrik edin. Ondan almanız gereken örnekleri alın ve sakın böyle Meri gibi evden kovmayın. Hoşçakalın. Bizi sevdiyseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve bir sonraki videolar için de gün içinde bizi sık sık takip etmeyi sakın ama sakın unutmayınız. Kız eline dikkat et.